Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray ara transfer dönemine odaklandı. Transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala Sarı Kırmızılılar Avrupa'daki genç yetenekleri mercek altına aldı. Borussia Mönchengladbach forması giyen 17 yaşındaki Can Armando Güner'i transfer etmek istiyor. Tesisleri gezdi, Galatasaray, Mönchengladbach'ın genç oyuncusu Can Armando Güner ile ilgileniyor. Can Armando Güner, geçtiğimiz günlerde Kemerburgaz Metin Oktay tesislerini gezdi ve Galatasaraylı yetkilerle görüştü. Dikkat çekiyor, annesi Alman, babası Türk, büyükannesi Arjantinli olan Can Armando Güner, genç yaşına rağmen uluslararası düzeyde dikkat çekiyor. İlk etapta Almanya genç milli takımlarında forma giyen 17 yaşındaki oyuncu, daha sonra Arjantin'den gelen daveti kabul ederek U17 milli takımında oynamaya başladı.